Evet, şimdi size Almanya'da yüz euro ne aldığımı göstereceğim. Ee, amacım kesinlikle hiçbir şeyi kötülemek değil. Sadece alım gücünü göstermek. Türkiye ve Almanya arasındaki alım gücünü. Şunu da belirtmek istiyorum. yüz euro işte dokuz yüz lira yapıyor diye hesap yapmayacaksınız. Ben sonuçta burada e, atıyorum üç bin euro maaş alıyorum. Türkiye'de de üç bin liraya alıyorum ama üç bin liraya neler yapabiliyorum ve üç bin euroya neler yapabiliyorum. Yani bu büyük bir fark. O yüzden e, sadece alım gücünü bakmanızı istiyorum. E, öncelikle e, bir kıyma aldım. Tam yağlı. Ayrıca e, kuşbaşı kavurmalık et aldım. on bir yirmi altı. Ondan sonra bir de yarım yağlı kıyma aldım. dört altmış. Bu neydi? Bu da tavuk aldım. E, dört kırk sekiz. Salatalık aldım. E, iki yirmi dört. Kaşar peynir, e, dana salam, cheese, ondan sonra yoğurt, e, yumuşak beyaz peynir, sonra kaymak, turşu, e, yoğurt, taze soğan, tahin ve pekmez, maydanoz, sivri biber, e, beş kilo patates bir yetmiş dörttü. Evet, baş sonra bir tane daha, bir paket daha bir biber aldım. iki çekirdek aldım. Ee, salça aldım. bir, iki, üç paket pirinç aldım. üç kilo. Mercimek aldım. Sonra na-, nane aldım. Başka bu neymiş? Ee, tavuk baharatı, kimyon, sumak, baharatlar aldım. Ee, tulum peyniri aldım. Bunu belirtmiştim, tavuk baharatı. Şehriye, mercimek, bir kilo nohut, iki paket salep, üç paket makarna aldım. iki paket tekrar haşlama nohut aldım. Mısır aldım. Ve bir ve yarım kiloya çay aldım. Ee, ayrıca büyük, büyük bir pakette sucuk aldım. Al- Almanya'da yaşayanlar bilirler. Ee, bayağı bir güzeldir tadı veya Almanya'dan sucuk getirmek çok durumu çok oluyor. Gerçekten hani güvenilir ve kaliteli bir sucuk. Hani ucuz bir sucuk değil. Türkiye'ye kıyasla diyorum. Buraya göre fiyatı on bir kırk dokuzdu. Yani bu alışverişim toplam yüz yüz on euro civarı bir şey tutmuştu. Hemen kasa fişini de göstereceğim size. Evet, yüz on euro altmış iki sent.